Akıllı sözleşmeler ya da akıllı kontratlar veya orijinal ismiyle smart contracts sıkça duyduğumuz terimler arasındadır. Akıllı sözleşme terimi Bitcoin'in ortaya çıkışından uzun yıllar önce 1997'de Nick Szabo tarafından ortaya atılmıştır. Akıllı sözleşmeler, hukukçu ve kriptografi uzmanı olan Nick Szabo'nun merkeziyetsiz muhasebe defterinin akıllı sözleşmelere uygulanabileceğini fark etmesiyle ortaya çıkmıştır. Akıllı sözleşmeler bildiğimiz sözleşmelerin dijital halidir. Akıllı sözleşme, taraflar arasında gerçekleşen bir işlemi hiçbir insan müdahalesi ya da aracı olmadan otomatik biçimde çalıştırarak koda dahil eden bir sistemdir. Akıllı sözleşmelerin nasıl çalıştığını anlamak için basit bir örnek düşünelim. Muhtemelen herkes şehir içindeki toplu taşıma için bir tane ulaşım kartına sahiptir. Bu kartlar ile otobüs, metro, tren duraklarında yer alan toplu taşıma kart dolum bankalarına herhangi bir aracıya gerek kalmadan para yüklemesi yapabilirsiniz. Bu örnekte sizin başarılı bir şekilde para yükleyebilmeniz için bankoya ödeyeceğiniz para miktarı, nakit ödemeler için nakitin katlanmamış olması gibi faktörler önemlidir. Yani belirli koşulları sağlayamadığınız sürece para yükleme işlemini gerçekleştiremezsiniz. Burada bankolar aslında sizin ve şehir içi ulaşım kartınız arasında yer alan üçüncü bir taraftır. Akıllı sözleşmeler geleneksel sözleşmelerden daha üstün bir güvenlik sistemi sağlar ve işlem maliyetlerini azaltır. Akıllı sözleşmeler ilk olarak kripto paralarla birlikte kullanılmıştır. Akıllı sözleşme oluşturma süreci nasıl ilerliyor bir bakalım. Akıllı sözleşme belirli bir hedefe ulaşana kadar alınan tüm fonları elinde tutacak şekilde programlanabilir. Projenin destekçileri programlama sonrası paralarını akıllı sözleşmeye aktarabilirler. Proje tamamen finanse edilirse sözleşme otomatik olarak parayı projenin yaratıcısına iletir. Eğer proje hedefi karşılayamazsa para otomatik olarak destekçilere geri döner. Aynı zamanda akıllı sözleşmeler blok zincirinde depolandığından dolayı her şey tamamen dağıtılır. Bu özellik ile hiç kimse parayı kontrol edemez. Akıllı sözleşmelere neden güvenmeliyiz? Akıllı sözleşmeler bir blok zincirinde saklanır. Bazı özellikleri diğer kullanıcılara sırayla aktarılır ve değiştirilemez biçimde bu süreç devam eder. Değişmez ve dağıtılır. Değişmez olmak akıllı bir sözleşme oluşturulduğunda bir daha asla değiştirilemeyeceği anlamına gelir. Böylece hiç kimse rahatça sözleşmenizin koduna müdahale edemez ve dağıtılmak sözleşmenizin çıktısının ağdaki herkes tarafından doğrulandığı anlamına gelir. Dolayısıyla tek bir kişi sözleşmeyi fonları serbest bırakacak şekilde oluşturamaz. Çünkü ağdaki diğer insanlar bu girişimi belirleyecek ve geçersiz olarak işaretleyecektir.
Akıllı sözleşmelere müdahale etmek teorik olarak mümkün olsa da pratikte mümkün değildir. Bunun sebebi pratikteki herhangi bir müdahalenin milyarlarca dolara mal olacak olması ve gereken muazzam donanımdır. Bu teorik saldırılara genel olarak %51 saldırısı denir. Akıllı sözleşmeler için az önce kitle fonlamasında kullanılma örneği vermiştik. Peki başka hangi alanlarda kullanılabilir? Bankalar kredi vermek veya otomatik ödeme yapmak için kullanabilir. Sigorta şirketleri belirli süreçleri sürdürürken kullanabilir. Gayrimenkul alım satımı, uluslararası anlaşmalar, dev lojistik uygulamaları, yüksek güvenlik gerektiren transfer işlemleri için kullanılabilir. Akıllı sözleşmeler nasıl oluşturulup kullanılıyor? Şu anda akıllı sözleşmeleri destekleyen bir sürü blok var. Ama bunlardan en büyük olanı Ethereum. Ethereum akıllı sözleşmeleri desteklemek için özel olarak tasarlandı. Ethereum üzerinde akıllı sözleşmeler Solidity olarak adlandırılan özel bir programlama diliyle programlanabilir. Bu programlama dili özellikle Ethereum için oluşturuldu ve JavaScript'e benzeyen bir söz dizimi kullanılıyor. Bitcoin'in de Ethereum'a kıyasla çok daha sınırlı olmasına rağmen akıllı sözleşmelere de destek verdiği dikkat çekiyor. Artık akıllı sözleşmelerin ne olduğunu ve hangi sorunları çözdüğünü biliyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki bilgilendirici videomuz için bizi takip edebilirsiniz. Diğer sosyal medya hesaplarımıza göz atmayı unutmayın.